Pardon. Hayret, beceriyorsun.
Neyi?
Elma soymayı. Kına gecesinde bana soydurmuşsun ya, becerememiştin, o yüzden dedim.
Ben zaten soyabiliyordum da o gün sen soymak istemiştin. Beceremediğimden değil yani. Ah.
Ne oldu?
Elimi kestim ya.
Bakayım, ver bakayım. Marifet kariyerin sona erdi ha. Dur bekle. Şurada bir yerde. Ha. Yara bandı yapıştıralım. Ufak bir kesik ama kanar şimdi o.
Ben küçükken yaralanınca nenem hemen orayı öperdi. Hemen geçerdi.
Ne yapayım, öpeyim mi istiyorsun?
Sen bilirsin.
Ne oldu?
Sağ ol. Şunu da soyar mısın sana zahmet?
Kendin soyuyorsun ya.
Hayır, parmağımı kestim ya.
Ver Canfeza, şimdi soyayım ben sana. Ver.
Babaannenle Gülizar Hanım geldi bugün.
Nereye geldiler?
Babamın evine.
Kürşat Kilimci'nin evine, babaannem.
Evet, kazaya üzülmüş. Bana zeytin dalı uzattı diyelim.
Zeytin dal... Okey. Ben gittikten sonra burada ne oldu ben yokken?
Bir şey olmadı.
Nasıl bir şey olmadı ya? Düşmanla ilgili. Babaannemin bilgisi var mı? Doğru söyle.
Hayır Mahir, sen de kafanda kurmaya başladın iyice. Ne alaka?
Kafayı kurmalık bir durum yok. Bu suçluluk psikolojisi bu. Ya babaannemden bahsediyoruz. Kürşat Kilimci'nin evinde ne iş var?
Tamam, vicdan azabı çekti demek ki. Nereden bileyim?
Peki. Yeter bu zaten. Bu yeterince fazla yemezsin bile sen. Al. Ye elmanı, sonra da ışığı kapat. Uyumamız lazım. Yarın hastaneye gideceğiz kontroller için.
Tamam.
Hop.
Mahir,
Efendim? Canfeza.
bana bir bardak su verebilir misin?
Sürahi var yanında.
Yok, süraydı. Bitirdim ben, içtim onu. Mutfaktan alıp gelsen.
5 kat aşağıda Canfeza. Gerçekten kurudun mu?
Evet biliyorum sana da yük oluyorum ama işte ayağa kalkamıyorum ki ne yapayım? Susadım da.
Tamam ben getireyim sana su.
Sağ ol.
Al bakalım. Gerçekten Ferhat Bey şimdi daha kolay su getirmiştir.
Ay, abartma Mahir. Ferhat Şirin için daha delmiş. Sen gittin aşağıdan çeşmeden su doldurdun.
Aşağıdan beri taşıdım seni. Belim kopuyor. Yorulmuş olamaz mıyım?
Tamam Mahir. Allah razı olsun. Hakkını helal et. Sana yük oluyorum ben.
Ne demek <laughs> Canfezacığım? Senin olsun, helal olsun tabii ki. Allah senden de razı olsun. Hadi neyse, elmanı da bitirmişsin. Yat uyu. Kalkacağız, sabah daha işimiz var.
Oh.
Oh. O kadar mı su içtin?
Evet bu kadar içtim. Kızdın galiba.
Hayır Canfeza, kızmadım. Kızacak daha büyük şeyler yaptın artık. Bunlara kızacak yerim yok. Hadi yat, uyu. Dinlen.
Mahir.
Efendim Canfeza.
Mahir şimdi ben sana bir şey söyleyeceğim ama bana kızacaksın.
Evet kızacağım, o yüzden söyleme, uyu hadi.
Yok benim bunu söylemem lazım. Benim bunu seninle paylaşmam lazım, anlatmam lazım maalesef. Benim tuvaletim geldi. Su içtim ya.
O kadar sudan mı?
Evet, bu kadarcık su tuvaletim geldi işte. Ay tamam Mahir, ne kadar çok yük oldum sana. Gerçekten Allah kimsenin eline düşürmesin, Allah kimseye muhtaç etmesin.
Canfeza tamam. Dilenme bu kadar.
Teşekkür ederim.
Götürürüm seni tuvalete. Gel bakalım.
Ay kalkamıyorum gördün mü?
Yavaş. Yavaş. Şu ışığa basar mısın?
Basarım.
Kapıyı da aç bakalım.
Açtım. Ay.
Bütün sürece dahil olacak mıyım yoksa?
Mahir.
Şaka yapıyorum.
Sevda
Koydum adını, sustum içimde çığlığı, mühürledim duasını.